Bizim şu anda bize pahalı.
Bak bu provokasyona gerek yok. İspat et, bak bu kadar basit ya. Kardeş uğraşma.
Başkanım şunu söyleyeyim.
Benden sonra gelen belediye başkanına sorarsın. Bak ben yarın istifa ediyorum. Sen bana Cumhurbaşkanı gelmeden en pahalı su içtiğimizi ispat et. Ben yarın istifa ediyorum. Ya daha geçen gün İstanbul'a, Ankara'ya dünya kadar zam yapıldı ya.
Hakikaten. Şunu
Ve ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bütün şehirlerde iddia ediyorum. Genel müdürümüz burada, o da tasdikleyecek beni. Bütün şehirlerde su ve kanalizasyon idaresi belediyeyi besliyor. Ama biz, ya besleme lafı yanlış anlaşılmasın, destekliyor. Ama biz Urfa Belediyesi olarak maalesef her ay en az 100 milyon minimum. Ben 100 milyonu aktarmasam Şuski'ye ne maaş ödenebilir, ne bir pompa değişebilir, ne bir hidrofor değişebilir. Bak ya bu kadar daha ne olsun? Sen Türkiye'nin en pahalı su içtiğimizi ispat et. Ben yarın istifa edeceğim diyorum. Daha ne diyeyim sana yani?
arkadaşlar 450 liradan aşağı su parası gelen var mı şu anda?
Bak.
Ben orada en azından
Ya sen suyun miktarını söylüyorsun ya. Ben onun sebebini sana söyledim. Türkiye'nin hiçbir yerinde hiçbir su kanalizasyon idaresine belediye para aktarmıyor. İSKİ'de olsun, ASKİ'de olsun. Bir dakika arkadaşlar, müdahale etmeyin. İSKİ'de olsun, ASKİ'de olsun bunlar hepsi belediyeye aktarım yapıyorlar. Şirkete, oralar şirket çünkü. Ama ben bir kuruş bana aktarım olmadığı gibi her ay minimum 100 milyon ben Şuski'ye para aktarıyorum. Ben o 100 milyonu aktarmasam oraya, benim şu anda ne kadar elektrik borcum Sayın Genel Müdürüm, en son biriken ne?
Yani şu anda Sayın Başkanım mesela en son gelen faturamız 85 milyon bugün.
Bu aylık zaten 85-90, o zaten ortalama. Yazın daha da fazla.
300 milyon da alacaklar var.
Ne kadar?
300 milyon.
Gördün mü bak 300 milyon şu anda benim DEVSAŞ'a acil, DEVSAŞ beni her gün arıyor. Ödemezsen ne olur? Elektriği keser, kırsalda bir damla su içemezsiniz. Kırsaldakiler hepsi.
Sonuç itibariyle vatandaşın adına da bazen sesi kulağı olmak zorundayız. Bu soruyu o manada sordum.
Hayır ben şunu söyleyeyim. Bak ben şunu söyleyeyim. Zam yapacağız suya. Zam yapacağız.
Eyvah eyvah.
Başka çaresi yok. Tabii.
Evet.
Yani başka çaresi yok çünkü kurum kendini çeviremiyor.
Çok teşekkür.
Batıranlara hesap sormadınız 5 sene boyunca. Şu anda ben açık söylüyorum. Bütün birimlerimiz şu anda az çok disipline edildi. Rayında işliyor ama Şuski'yi doğru düz toparlayamadık. Bu genel müdürümün kabahati değil. Bu kesinlikle Şuski şu anda toparlanamaz bir durumda. Benim 6 milyar benim borcum var, 6 milyar Şuski'nin borcu. Biz bu şekilde devraldık ve elektrik parası, enerji parası tahsilat yapamamak, abonesizlik dünya kadar. Benim 1 milyar 200 milyon şu anda piyasadan alacağımız para var. Biz gitmiyoruz üstlerine. Ama bunlar geçmişte hiçbir şekilde üzerinde durulmamış, hiçbir şekilde ciddiye alınmamış ve batık bir kurum olarak bize devredilmiş.
Ya şu,
Biz şu anda Şuski'yi toparlamakta zorlanıyoruz. Ben açık söylüyorum. Şu anda belediyenin en sıkıntılı, en meşakkatli kurumu Şuski. Bütün halkımıza duyuyorum burada. Bunu da şu anda biz bak geldiğimiz günden beri zam yapmamak için büyük bir gayret içindeyiz. İşte gördünüz. Ya İSKİ'de zam yapıyor, kimsenin sesi çıkmıyor. Allah %40-45 zamlar yapılıyor orada. Sen kalkıp burada diyorsun ki en pahalı suyu biz içiyoruz.
yani.